Mehmet abi hoş geldin.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
He, hangi köyde oturuyorsun Mehmet abi?
Sekili köyünde oturuyorum mahalle.
Sekili köyünde oturuyorsun. Geçiminiz ne üzerine orada?
Çiftçilikle uğraşıyorum.
Çiftçilik, fıstık var.
He, fıstığımız var.
He, tarla eskisi gibi var mı? Arpa, buğday ekme.
E, yok, hiç bir hava gene yok.
Üzüm?
Üzüm var.
He, üzüm genelde fıstık ağırlıklı.
He, çok zor fıstık.
He, he. Belki bu şimdi çektiğimiz görüntüyü Birecik'te ve Almanya'da, Fransa'da, dünyanın her tarafında izleyecekler. Bireciklere bir şey değil misin? Bir mesajın var mı?
E, mesajımız Birecik'e bizi Birecik'i tanıyan işi, e, bizim camimizde biraz noksanımız var.
He.
Camiler.
Yani camide eksiklikler mi var diyorsun?
He.
E inşallah yapar.
İnşallah yaparlar.
Devlet yetkilileri he, yaparlar.
He. Esas muhtarım, köy muhtarıyım.
Öyle mi?
He.
Maşallah. He. Köy muhtarsınız. İsim soy isim nedir?
Mehmet Tiril.
Mehmet Tiril. He. Şu anda muhtarsın orada.
He, muhtarım şu an.
He, ama sevilen sayılan birisisin. Yani he, yüzünüz tebessümlü böyle yani.
He. Sağ ol, Allah razı olsun. Aynı.
He, güzel bir insansınız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak sizi var etsin, sağlık, sıhhat versin.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, peki.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ettik röportajınız için, sağ olun.